Hadi. Alttan geç, alttan geç. Alttan geç Cemre.
Aa! Şey
Dur.
Cemre çekil, ben alttan geçiyorum.
Yanlış gidiyorsunuz, yanlış gidiyorsunuz. Tamam.
Cemre çık oradan, ben gideyim.
Cemre sen de oradan gel. Koş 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 koş.
Ben doğru gittim baba, değil mi?
Evet.
Şimdi yüz kattan değil mi babacığım?
Üst kat yok, üst kattan Cemre düşer.
Tamam, o aşağıdan.
Mutfaktaki gibi sallanın bana şimdi. En çok kim sallanacak? Başlayın. Sen orada sallan Cemre. Cemre sen bu arada sallan.
Ben şu arada.
Evet sen o arada. Cemre sen de o arada sallan. En çok kim sallanacak bakalım.
Cemre orada sallan.
Güzel yapıyor.
Kim hızlı yapıyormuş görelim bakalım.
Oo bakayım bakayım.
Durumlar yapamıyorum.
Ah.
Şurada. Sen pes edeceksin Cemre. Allah.
Sen ne yaptın Cemre? Sallanmıyor musun?
Uyuyor. Baba beni izle, bak bak. Gördün mü? Allah. Ne sallanıyorsun sen de?
Biz bu, bu parkı niye yaptık Eyüp?
Niye?
Niye yaptık?
Çünkü benim sokur olmam lazım.
Neden ama parka gidemediğimiz için değil mi?
Virüs var, virüs.
Yok, kaslar için. Büyümem için kendim. Ama yemek yemem için.
Eyüp virüs var dışarıda. Dışarı çıkar.
Ama çıkamıyoruz ya parka. Ah! Eyüp. Eyüp.
Tekme geliyor.
Eyüp.
Şu yapıyor kadar.
Eyüp.
Ponçik. Ya ponçik değil mi?
De, de, de.
Ponçik bebeğim var. Bana ponçik diyor. Ponçik bebeğim var.
Saldır. Ben Cemre'yim.
Allah kafamı indirecekti. Bir.
Bebeği uyuyor, sessiz olun.
Eyüp de, Eyüp de. Eyüp de. De, de, Eyüp.
Ya. Yapma.
Eyüp desene.
He?
Bebeğe söyle konuş.
Ponçik. Bebek. Bebek ponçik.
Ben değil. Ben bebeği, bebek değilim.
Cemre bebek, Cemre.
Ha bebek yere düştü.
Cemre Ponçik, Ponçik. Cemre Ponçik.
Bebeği yere düştü. Bak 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 Cemre bebeğin yere düştü. Bak bak ağlıyor ağlıyor bebeğin ağlıyor.
Bebeğini alamaz.
Ne düşürdü? Bak.
Eyüp düşürdü evet. Kız onu.
Eyüp'e kız, Eyüp'e kız.
Dedim sapıştırdım.
Bebeğim.
Adı sapıştırdım. Ne yapıştırması ya?
Ne yap? Aa, bebeğini yere attı Cemre.
Bu sefer kendisi düştü.
Bebeğim oldu.
Bu sefer kendisi düştü. Ben düşürmedim.
Öldürdüm onu.
Manyak ne vuruyorsun?
Öldürdüm onu. Öldürdüm.
Bu sefer ben ben bu sefer vurmamıştım.
Dövdün mü onu? Eyüp attı onu Eyüp.
Kendisi düştü.
Bebeğim.
Öndeki düşmüş. Bendeki düşmüştü. Bebeğim acıyor.
Ay yala. Yala hocam
Diyorum.
Eyüp sen mi attın?
yala.
Eyüp sen mi attın bebeğini?
Bebeğimi.
Yo bu sefer kendisi düştü.
Aa, yine düştü. Eyüp yine attı.
Yo bu sefer kendisi düştü. Yalan söylüyor baba.
Eyüp attı, Eyüp attı.
Yalan söylüyor baba.
Eyüp attı.
Kendisi düştü.
Eyüp attı, Eyüp.
Yalancı. Tokat kaydı ha.
Eyüp'e kız, Eyüp'e kız ağladı.
Sefer sefer. Bebeğim.
Eyüp ponçik tane.
Bak.
Ponçik.
Ponçik bebeğim var.
Bebeğe deme, bebeğe deme. Korkuyor musun lan <laughs> sen ondan?
Yok.
Cemre'ye de Cemre.
Ponçik Cemre.
Benim kafayı.
Oo, sana ponçik Cemre dedi.
Ben
Anne baba.
Eyüp attı, Eyüp attı. Kız onu.
şimdi mekik şey şey
Anne.
Bitti ben döverim.
yine al.
Ben döverim.
Hadi gel.
Tamam mekik.
Şınav çek, şınav çek, güç kazan hadi. Güç, güç kazan, güç kazan. Jimnastik yap, hareket yap.
Şimdi parkı kapatıyoruz çocuklar.
Tamam.
Kapatıyoruz. Parkı kapatıyoruz.
Bitti mi baba?
Ne?
Bitti mi sayın?
Sayın bitti.
Ver. Hadi. Hadi ver.
Dur ben ben vereyim. Dur.
Ver.